Merhabalar, ben Kubilay. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlamak istiyorum. Serimizin adı başlıkta da gördüğünüz gibi bu hafta ne haltlar yedim. Bu seride ben yaşadığım haftalık problemleri bir vlog tarzında sizlere aktarmak istiyorum. Böylelikle problemlere ne tür çözümlerle yaklaştığımı sizin de görebilmenizi istiyorum. Bu başlığın böyle olmasındaki en büyük sebep aslında ailem. Ailem beni sürekli bir haltlar işlediğimi düşündükleri için ben de insanlara ne haltlar yediğimi göstermek istediğim için serinin adını ne haltlar yedim koymak istedim. Lafı daha fazla uzatmadan hemen başlayalım. Geçen hafta annemin bilgisayarı bozulmuştu. Bu hafta ona bir bilgisayar hazırlamak ve bozulan bilgisayarını tamir etmekle uğraştım. Ancak problemler olmadı değil. Anneme yeni bir bilgisayar verdim. İşte FreeDOS'lu bir bilgisayar vardı elimde kullanılmayan. Onun içine Ubuntu kurdum. Ancak Ubuntu kurarken bazı problemlerle karşılaştım. İşte internet çalışmadı, çalıştığında da yarım yamalak çalıştı falan filan. Bunları çözdüm. İçindeki wireless adaptörünü falan filan değiştirdim. Hazır bir şekilde hazır edip anneme teslim ettim. Bozulan bilgisayarını tamir etmeye sıra gelince ise şöyle bir problemle karşılaştım. İçindeki menteşeler kırılmıştı. En azından bir tanesi kırılmıştı. Onu tamir etmek için başka bozuk bir bilgisayardan menteşe aldım. Uyumludur diye düşünerekten. Ancak şöyle bir problemle karşılaştım. Elimde doğru matkap ucu yoktu. Yani elimdeki matkap ucu körelmişti. O yüzden yeni matkap ucu sipariş ettim. Onun gelmesini bekliyorum. Umarım gelecek hafta düzeltebileceğim. O yüzden bu problemi böyle bir hafta bir ertelemek durumunda kaldım. Sonra printerım için yeni bir soğutucu yapmak durumunda kaldım. Aslında eskisinin aynısını bastım ama eskisini ben PLA'dan yaptığım için ABS basmaya başlayınca erimeye başlamıştı. Ben onu mandallarla falan tutturmuştum hatta. Öyle dik durabiliyordu çünkü. Sonrasında işte ben tekrardan ABS ile düzgün bir soğutucu bastım. Gene aynısından çok daha iyi performans verdi. Birkaç tane baskı siparişi geldi. Onları yetiştirmeye çalıştım. İşte kamera kapağı olsun, telefon tutacağı olsun ya da arabalara gözlük tutacağı olsun. Bu tür siparişler geldi. Bunları hazırladım. Sonra benim bir tane tamburum var. Gördüğün, yani şurada da görebilirsiniz siz de. Bu tambura bir güç kaynağı almıştım. Onu takmaya çalıştım ama takamadım çünkü lehim kalemim bozulmuştu. Yeni kalem sipariş etmek zorundayım. Umarım bu tamburu da haftaya düzeltebileceğim. Güç kaynağını falan filan her şeyi hazırladım zaten. Onun kablolarını takmak için vidalarını sıkmak yeterli ama güç kaynağını motora bağlayabilmem için bir lehim yapmam gerekiyor. O yüzden Lehim kalemim yok yani. Yenisini alınca onu da hemen takacağım. Peki bu tambur ne işe yarıyor? Hemen onu anlatayım ben. Bu tambur şu işe yarıyor. İçine bazı taşlar koyuyorsunuz ki bazı kedi kumu bu zımpara işlemi için uygun taşlardır mesela. Bu taşlardan koyuyorsunuz. Üstüne mesela ben print ettiğim ürünleri koyuyorum. Böylelikle dışlarını zımpara yapabiliyorum. Ya da mesela bir boya sökümü işlemi yaptınız. Kalan artıkları ya da ulaşamayacağınız artıkları da çıkartabilmek için böyle bir tamburu kullanarak erişemediğiniz yerlere o kumlar erişebileceği için rahatlıkla aşındıracaktır. Bu tambur bu işe yarıyor. Benim bir sonraki projelerimde bana yardımcı olacağını düşünerekten tasarladım. Tasarlamadım da aslında. İnternetten hazır baskısını aldım ama birkaç yerinde bazı değişiklikler yapmam gerekti benim kendim. Mesela örnek vermek gerekirse tamburun kendisi. Normalde Ikea'dan alınan standart bir tane kavanozla bu işi yapılıyordu. Ama ben dedim ki ben mi Ikea'ya gitmeye üşendim biraz. Biliyorsunuz pandemi dönemi falan bir de. Ikea'ya gitmek istemedim. Kendim printer'dan kova bastım. Yani bayağı bildiğiniz düz kova. Hani en son günde de gelecek projeler için birazcık araştırma yapmam gerekiyordu. Elimde bazı led ampuller vardı. Bu led ampullere 12 volt verince çalışıyorlar ama 220 volt çıkışlı bir duya takınca maalesef çalışmıyor. İçlerini söktüğümde fiziksel bir hasarla karşılaşmadım ama gene de bir problem var ve çalışmıyor. Ama işte söktüm, baktım hani ne yapılabilir diye. LED'ler çalışıyor. LED'ler gayet yerinde. Bunlarla ilerleyen haftalarda bir proje yapacağız. Onun için birazcık araştırma yapmıştım. Biraz içlerini söktüm, parçaladım yani kısaca. Aman aman bir şey yok. Bu haftalık bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, eğer bana destek olmak isterseniz kanala abone olmayı, eğer eleştirileriniz var ise bunu yorumlara yazmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için tekrar teşekkür eder, iyi günler dilerim.